Herkese günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Mutluyum, heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi ablamları bekliyorum. Kalktım. Uyumaya çalıştım aslında, daha gelmelerine var. İşim çok yok diye ama heyecandan uyuyamadım. Ablam şimdi aradı, aç diye varmışlar. Saat 12 olmak üzere sanırım. Yo, 11.30 saat arkadaşlar. 12'ye geliyor. 12'yi çeyrek geçe de Allah nasip ederse Yozgat arabasına binecekler. 3 saat 15 dakika, 3,5 saat falan sürüyor Ankara Yozgat arası. Ben ne yaptım? Hemen buraya arpa şehriyesi koydum. Yayla çorbası yapacağım. Buraya da buzlukta olan sarmalarımı koydum. Tabak kapattım. Altına suyunu da koydum. Güzel zeytinyağını, üzerlerine limon da güzel kestim. Şöyle göstereyim size, daha kaynamadı çünkü. Bu şekilde hafif nar ekşisi de gezdirdim. En uygun bu kapaktı, bu tabaktı. Bu tabağı da kapattım üstüne. Şimdi çorbamı yapacağım. Sarmam da pişe dursun. Ben evi süpüreceğim hızlı bir şekilde. Zaten çok bir şeyim kalmadı. Bir pilavım kaldı. Bir de Allah nasip ederse fırında köfte yapacağım. Onu büyük bir ihtimalle onlar geldikten sonra fırına süreceğim. Çünkü terminale ben almaya gideceğim. İnanın eşim dün sabah 6'da evden çıktı. Daha henüz gelmedi. Bayağı yoğun çalışıyorlar. İnşallah o da misafirlerimize yetişir. Böyle arkadaşlar, şimdi ben kalan işlerime devam edeyim. Size yoğunluktan, telaştan göstermeyi unuttum. Yaren arkadaşının annesinden böyle bir tane hindiba kahvesi sipariş ettim. Bu kahveyi ilk Elif'ten duymuştum. Elif böyle bir paket kullanmıştı. Daha sonra Zübeyde'yi aranızda seyredenler var. Gerçekten ben de vaktim oldukça severek, zevkle izliyorum kendisini. Onda çok görüyorum böyle zayıfladığını da, fark edilir derecede zayıfladı zaten. Ben de denemek istedim çünkü biliyorsunuz kan ilaçları, demir ilaçları kullandığım için iştahım bu aralar açık. Bir aydır kullanıyorum. Kilo almadım ama dikkat etmem gerekiyor. Bakalım inşallah mideme dokunmazsa, normalde mide rahatsızlığım yok. Bir ara olmuştu. Bir 7-8 sene oldu. Ondan sonra hiçbir şikayetim olmadı midemden. Bunu deneyeceğim. Bir de böyle Zen'in maskarasını aldım arkadaşlar. Bunu da çok methediyorlardı. Başka bir arkadaştan farklı bir maskarasını daha aldım normalde farmasinin. Onu çok beğendim. Onu da gösteririm sizlere içeride. Ben farmasi satmıyorum. Sadece böyle methedildiği zaman merak ediyorum. Bir deneyeyim diyorum. Hani denemekten bir zarar çıkmayacağını düşünüyorum. Bakalım inşallah böyle düzenli içersem, gerçekten enerji veriyorsa, iştah da kapatıyorsa tabii ki sizlerle paylaşacağım. Bunu da böyle kısacık göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde evi süpürdüm. Çorbam, sarmam pişti. Şimdi sehpamın her tarafının tozunu alacağım. Toz bezimle, deterjanım elimde. Buraya da viledamı hazırladım. Suyumu, sehpamı ortaya çekeceğim. Koltuk örtülerim zaten düzenli. Bir tek şurada demin oturdum. Onu düzelteceğim. Burada da mutfak halım var peteğin üstünde. Akşam makine biraz sulu çıkarmış mutfak halımı. Ben de böyle altına havlu koydum. Buraya koydum. Bayağı bir suyu geldi. Ama kendini çekmiş. Camlarım batık durumda çünkü yağmur yağdı. Hiç ellemedim. Şimdi hızlı bir şekilde evi sileyim. Ondan sonra görüşmek üzere diyorum. İşlerimi ayarladım. Hatta markete de gittim geldim. İçecek almamıştım. Onları aldım. O esnada arkadaşım aradı bir sen, onunla konuştum. Şimdi ablam aradı. Yozgat'a girmişler. Terminal hemen şurada zaten. Ablamları alacağım. Çok şükür kazasız belasız gelmişler. Eve geçeceğiz. Biliyorsunuz ben terminale geldim. Otobüs geldi. Geldiler çok şükür. Vallahi heyecanlandım. Sanki ablamla eniştemi epeydir görmemiş gibiyim. Ama geldiler. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, ablamlar geldi. Onları 2 dakika terminalden aldım. Hızlı bir şekilde patatesle köfteyi böyle borcama dizdim. Şimdi salçalı sos yapacağım. Bunu fırına göndereceğim. Hemen pilav yapacağım. Sofrayı kurarken inşallah sizlere gösteririm. Yemeğimi fırına attım. Ablam bana eniştemle Allah razı olsun gördüğünüz gibi böyle bir bavul dolusu yiyecek getirmiş. Tarhanama kadar lahana, fındık, aklınıza ne gelirse hızlı bir şekilde pilavımı da yapıp soframı kuracağım. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz Zonguldak ekmeğine kadar yok yok. Allah keselerine bin bereket versin inşallah.
Evet, soframızı şimdi kurduk. Patates köftemiz böyle güzel bir şekilde pişti. Sabah yapmıştım yayla çorbası. Turşu çıkardım. Böyle biber közlenmişle patlıcan. Şakşuka mı? Ha, ablam adını söylüyor şakşuka diye. Bu da buzlukta sarmam vardı. Ablam yedi bir tane, çok güzel olmuş dedi. Salatayı falan da ablam karıştırdı.
Pilavımız da var.
İçeceklerimiz, çorbamız. Şimdi biz, evet, pilavımız da içeride.
Pilav.
Sofraya oturacağız. Maalesef eşimi bekleyemiyoruz çünkü telefonlarına da cevap vermedi. Büyük bir ihtimalle çok yoğun. Bir iki saate inşallah gelir. O zaman bize afiyet olsun diyorum. Ablamın getirdiklerini açtım arkadaşlar. Ablamla beraber açtık. Görüyorsunuz tezgahım doldu. Allah razı olsun. Ablam zaten her zaman böyledir. Her şeyimizi yapar. Böyle bahçe mandalinası almış. Ihlamur getirmiş bana. Bizim oranın ıhlamuru çok güzel olur. Bu nereden de abla?
O da köyden.
Bu da köy hurması. Şu an çok sert ama yumuşayacak.
Köy biberi.
Son köy biberi bana yetişmiş. Ablam Allah razı olsun almış. Dün pazara gitmiş. Bu da köy kabağı. Gerçekten çok güzel. Bizim oranın kabağı kuru olur böyle arkadaşlar. Çok güzel olur. Ablamın kendi elleriyle yaptığı tarhanası. Çok getirmişsin dedim. Hayır sus dolaba koy diyor. Her sene o yapar tarhanamı. Annem yapar. Allah bin kere razı olsun. Töngel çok severim. Zonguldak töngeli de almış bana. Lahana, burada lahana bulamıyorum arkadaşlar. Ablamla bunu çok güzel etli saracağız. Birazını buzluğa koyacağız. Hatta ablam sana yemek de yaparım dedi. Eğer nasip olursa yemek de yapacağız. Bunu da mısır unu annem göndermiş. Keselerine bin bereket. Bu da eşimin ekmeği. Zonguldak ekmeğini çok seviyor benim eşim. Şimdi bunları güzel bir şekilde yerlerine yerleştireceğiz. Büyük bir ihtimalle kabağı ya yarın ya da öbür gün şekere yatırıp pişireceğiz. Ablamla beraber yaparız zaten. Biberleri de kahvaltıda çok güzel soslu kızartacağız. Benim ablamın kızartmaları çok meşhurdur. Tanıyanlar bilirler. İnanın yarım saatte bir sofra kurar. Kızartması her şeyi dört dörtlüktür. Abartmıyorum. Tanıyan herkes bilir zaten ablamı. Böyle arkadaşlar, Allah kesesine bin bereket versin. Eniştemin de ablamın da. İnşallah ağız tadıyla beraberce yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi çay suyumu koyacağım. Altını açalım. Bu çaydanlığımı biliyorsunuz yeni aldım. İkinci kullanışım olacak. Camdansa bununla demlemek istedim. Büyük olsun dedim. Öbüründe kendimi görmüyordum ya, bunu da görünce bir hoş oldum. Yemekten sonra hepimize bir ağırlık çöktü. Ablam koltukta uyuyakaldı. Eniştem de öyle uyuyakaldı. Ben de içeri gittim, biraz uzanayım dedim ama uyuyamadım. Yaren de uyuyor. Hepimiz uyuduk valla. Şimdi kalktık. Çay suyunu koydum. O esnada Esenciğim aradı. Muş'taki benim canım arkadaşım. Onunla konuştuk. Gözün aydın falan dedi, sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle çay suyumu da koydum. Çay hazırlığında inşallah görüşürüz. Çayım kaynayana kadar kestanelerimi böyle ortadan böldüm. Bu kadar yapacağım. Kuru yemişim falan da olduğu için pastam aşırı çok yapmadım. Böyle arkadaşlar, bunu da şimdi hafif üzerine ıslatacağım ve fırına göndereceğim. Kestane yaptım böyle arkadaşlar. Bu kadar yaptım çünkü kuru yemişimiz de olduğu için fazla abartmadım. Birer tane tatlı koydum. İsterlerse tabii ki devamı var. Bu da Çerez Keyfi'nin kuru yemişleri. Ben çok memnunum gerçekten. Kahvemi de kuru yemişimi de Çerez Keyfi'nden alıyorum. Fıstıklarımı da ablam getirmiş zaten. Şimdi bunları içeri getireceğiz. Beraber güzel çay keyfi yapacağız.
Sizlerle birlikte şimdi meyve tabağı hazırladım. Bunu içeri getiriyorum. Güzel meyvemizi yiyeceğiz. Çayımızı içtik. Kestanemizi falan da yaptık. Bizim oranın töngeli çok güzel olur arkadaşlar. Burada da birkaç kere aldım Yunus Market'ten. Güzeldi. Ama bizimki böyle daha yumuşak. Ablam bir de köylülerden almış bunu. Ben çok sevdiğim bildiği için böyle köhnemiş olur bizim töngellerimiz. Beklediği zaman böyle bunlar çürük değil yani, bilmeyenler varsa aranızda biz bu şekilde çok severiz. Şimdi meyve tabağımı getireceğim. Meyvemizi yedikten sonra artık günü bitireceğiz. Kapanışla inşallah yanınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, kapanış için karşınızdayım. ABLAMLAR geldi. Yemeğimizi yedik. Güzel çayımızı içtik. Meyvemizi yedik. Sohbetimizi ettik. Ablam biraz yorulmuş sabah erken kalktığı için yemekten sonra uyudu. Eniştem de biraz kestirdi. Kendilerine geldiler. Ablamı böyle ilk gelir gelmez hemen yorgun zaten çekmek istemedim. Yarın inşallah ablamı göstereceğim sizlere. Zaten ablamı tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Normalde kameralardan çekinmez, her zaman çektirir. Ama çekecek ortam da olmadı inanın. Sofra kur, çay faslı falan bana kızıyor artık otur yeter. Ya dedim demek öyle oluyor. Biz sana geldiğimizde söylüyorduk, bizi hiç dinlemiyordun. Ablam çok şeydir. Yiyin yiyin yiyin, sürekli böyledir ablam. Şimdi ben ona yapınca kızdı. Yarın gideceğim diyor. Sus dedim. Böyle arkadaşlar, eniştem de zaten benim inanın abim gibidir. Abim yok benim ama eniştemi her zaman abi olarak severim, sayarım. O da aynı şekilde bana. Ablamlar neredeyse hemen hemen 28-29 senelik evliler. Enişteme böyle ufacık bir kötü, kırıcı bir lafım olmamıştır. Allah bin kere razı olsun. Onun da bana asla olmamıştır. Beni kız kardeşleri gibi sever. Kız kardeşleri var 4 tane, 5 tane. Ben de onu gerçekten öz abim gibi severim. Allah razı olsun yani. Böyle arkadaşlar, güzel sohbet, muhabbet ettik. Az önce kapı çaldı. Şükürler olsun eşim anca gelebildi. Sağ salim geldi. Rabbim eşimle birlikte tüm polisimize, askerimize yardım etsin. Rabbim sağlıkla görevlerini yapmayı nasip etsin diyorum. Şimdi eşime çay demledim. Karnım tok dedi. Saat de 12 oldu. Bugün çok dolu dolu bir şey çekemedim çünkü hızlı hızlı yaptım her şeyi. Temizlik, hazırlık. Ufak ufak sizlere çekmeye çalıştım. Zaten hazırlıklarımı biliyorsunuz. Yarın inşallah Allah nasip ederse sabah kahvaltısı hazırlığıyla karşınızda olacağım. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.